Gece gene hastanedeydim ben.
Geldi mi?
Serum sabaha karşı geldim işte, serum
Tekrarladı mı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
taktırdım ben. Ağrılarım biraz
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programının seksen birinci bölümünde neler oldu size bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar bugün Murat stüdyoya geldi fakat ayakta gerçekten çok zor duruyordu. Çünkü tedavi olması gerekiyor ama tedavi olmuyor. Çünkü ölmeden önce çocukları görmek istediğini söyledi ve Songül Karlı neden sonra oluyorsun, neden önce olmuyorsun deyince Murat bu ameliyatın çok riski var ve ölüm riskini şu anlık göze alamıyorum çünkü çocuklarımı önce görmek istiyorum dedi ve Havvanur adeta gözyaşlarına boğuldu. Çünkü Murat'ın bu riskini bilmiyor ve yeni öğreniyordu. Ama Esef Bey herkesten gizli Karaman'dan çıktı ve İstanbul'a geldi ve orada Murat'ı görecek ve Murat'la büyük kavga edecekti. Çünkü artık kızına yaptıklarını artık dayanamıyor ve sürekli bu konuyla ilgili sadece Murat'ı suçluyordu. Ama Aydoğan Bey Murat'ı sakladı ve Esef Bey'e göstermedi ve Esef Bey adeta çok sinirliydi ve Murat'ın stüdyodan çıkmasını bekliyordu. Onu yukarıya almıyordu bile. Çünkü Havvanur'a telefonla arayıp Havvanur eğer o adamla konuşursan seni kızım artık olmazsın, seni evlatlıktan silerim dedi ve Aydoğan abiyle görüşen Esef Bey bundan sonra Havvanur'u o içeri alırsan seninle de bozuşuruz Aydoğan dedi ve Aydoğan gerçekten çok korkmuştu. Çünkü Esef Bey'in gözü dönmüştü ve Esef Bey Murat'ı otelde yakaladı ve çok büyük kavga ettiler ve hatta kızından boşanması için tehdit bile etti. Zaten Murat Havvanur'dan boşanmak istiyordu ama Murat'ın tek derdi sadece çocukları almak ve çocukların da velayetine sahip olmaktı. Ama Havvanur buna izin vermeyecek ve sadece Murat'ı görmek dahi istemeyecekti. Çünkü çocukları almak demek Murat'ın ve Havvanur'un her şeyini elinden almak demekti. Ve Havvanur asla buna izin vermezdi. Bu yüzden de babasını destekleyen Havvanur adeta Murat'a tokat gibi şu sözleri söyledi. Murat, defol git, çocuklarımı sana vermem ve çocuklarımın yüzünü dahi göremezsin. O ameliyatını ol ve daha sonra çık karşıma dedi. Fakat Murat çok inatçı bir insandı ve bir daha ameliyat olmayı düşünmüyor. Anca çocuklarını görürse ondan sonra ameliyat olmayı düşünüyordu ve Havvanur gözyaşlarını tutamayarak yeniden ağlamıştı. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.